Özellikle son yıllarda birçok şeyi kadın sağlığında lazerle yapabiliyoruz. Lazer ama ne işe yarıyor? Kadın sağlığında genital bölgede lazeri genital bölgeyi beyazlatmak için kullanabiliriz. Genital bölgeyi beyazlatırken koltuk altı veya bazı vücuttaki kıvrımlardaki karartıları da beyazlatabiliyoruz. Ancak özellikle kadın sağlığında lazeri kronik akıntılarda geçmeyen, beyaz akıntılar geçmeyen mantarlarda medikal tedaviye ek olarak uygulayabiliyoruz. Bazı kadınlarda tek, bazılarında birkaç seans olarak. Aynı şekilde vajinal daraltma, hafif genişlik hissedenlerde veya cinsel hazın kısmen artırılmasını isteyen hanımlarda yine ameliyatsız daraltma yöntemi olarak lazeri, lazerin ısı enerjisini kullanabiliyoruz. Ve idrar kaçırmada, özellikle sistosel dediğimiz ön duvarın sarktığı durumlarda hem sistoseli toparlaması açısından vajinal daraltma ile beraber idrar kaçırmanın tedavisini de birkaç seansta lazer cihazlarımızla yapabiliriz. Bunlar bazen tek seansta yeterli olabilirken bazen de üç ay, altı ay, yılda bir kere hatırlatma seansları, dozları lazerle yapılabilir.